Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hastalık ve ceza kavramını konuşmak istiyorum. Fakat bu konuşacağım konu ceza sistemindeki hastalık değil. Yani hastalıklılara verilen cezaların nasıl olması gerektiği değil de hastalık kavramının ceza metaforuyla kullanılmasını tarihsel örnekleriyle anlatacağım. İlk doğaüstü ceza kavramı İlyada ve Odessa kitaplarında görüyoruz. Genel olarak Yunanlılara göre hastalık haksız ve gereksiz bir şeydi. Ta ki atalarınızın işlediği bir suç varsa bu suçların cezası olarak genetik yani kalıtsal hastalıkları görüyorlardı. Bu hastalıklar gerekli ve adil olabildiğini düşünüyorlardı. Hristiyanlıktaki inanışa göre de hastalık ve kurban metaforları birlikte kullanılıyor. on dokuzuncu yüzyıldaki genel inanışa göre hastalıklar karakterlerle ilintiliydi. İslam'daki hastalık inancını da Tirmizi'nin Kıyame eserinde görüyoruz. Deveni bağla sonra Allah'a tevekkül et. Gerekli önlemler alındıktan sonra Allah'a tevekkül ederek hastalıklardan korunulabileceği inancı vardı. Salgın hastalıkları Araplar taun veya veba kavramını kullanıyorlar. Yani taun ve veba birbirlerinin yerine geçen eş anlamlı kelimeler. Kaynaklarda yer alan bilgilerden anladığımız kadarıyla taun da e, bir deri hastalığı, yani deride başlayan lezyonlar daha sonra insanı acı çektirerek acılı bir ölüme neden oluyor. Ama genel olarak bütün hastalıklarda, enfeksiyonel hastalıklarda taun kavramını görüyoruz. Aynı şekilde bu taunla ilgili Hazreti Peygamber'in bir yerde veba salgını çıkması halinde oraya girilmemesini, oradakilerin de oradan ayrılmamasını tavsiye ettiğini Buhari'nin tıp eserinde görüyoruz. Bu da e, İslamiyet'teki karantina kavramının, yani İslamiyet'te karantinanın varlığını gösteriyor. Hastalığın irade metaforlarıyla kullanılması Schopenhauer'la başlıyor. Schopenhauer'a göre irade kendini bir vücut olarak şeklediyor. Bu şekilde iradenin kendisi hastalanmıyor. İradeyi vücut olarak tafsir ettiği için, yani iradeyi vücut olarak sembollediği için vücut hastalanıyor. İrade kavramının yanı sıra iyileşmeyi bedenin isyankar güçlerini diktatörce bastırması olarak açıklıyor. Ayrıca sağlık durumunu organların sessizliği, hastalık durumunu da organların isyanı olarak anlatarak Schopenhauer'un da hastalık kavramına savaşçı bir yaklaşımını görüyoruz. İlk sembolik yaklaşımı Grattak'ın hastalığın kendini yarattığı ifadesinde görüyoruz. Ona göre hastalık genel bir iflasın işaretiydi. Kendi tüberküloz teşhisinden sonra Kafka'nın Eylül bin dokuz yüz on yedide kendi günlüğüne yazdığına göre akciğer enfeksiyonları sembolden ibarettir. yedi yüz doksan sekiz Kant'ın antropolojisinde tutkuların saf aklın kanseri olduğunu ve bunların iyileştirilemeyeceğini ve bu tutkuların kötülüklere gebe olduğunu söylüyor. Bu gebe ve kanser metaforunu ilk defa kullanan Kafka değil. Aynı şekilde antik çağda da Kanser ve hamilelik üzerine kura gelen birçok metafor var. Hastalığın ceza olduğu metaforlarını genel olarak cüzzam hastalıklarında görüyoruz. Birkaç örnekle cüzzam metaforlarını açıklamaya çalışacağım. Örneğin Robert Henderson'ın The Testament of Cressight'ta ana karakteri cüzzamlı bir kadın. Aynı şekilde e, tehlikeli ilişkilerdeki Madame Merteuil de bir çiçek hastası. Bu iki hastalığın ortak noktası da çürümenin, hastalığın dışarıdan görülebiliyor olması. Evet, o dönemlerde tüberkülozlu insanlar da işaretleniyordu. Fakat tüberkülozun bulaşıcılığının yanı sıra dışarıdan görüken, yani solgunluk haricinde çürümeyle alakalı ya da cildi kötüleştirmekle alakalı bir bulgusu yok. Ama cüzdan ve çiçek hastalığı böyle değil. Bunun kanıtı olarak Fransızcadaki lepros kelimesi bu suların ve dalgaların aşındırdığı taşlarda kullanıyor. Aynı şekilde lepros Fransızca'da cüzzam demek. Oxford İngilizce Sözlüğü'nde cüzzam kelimesinin anlamına baktığımızda dine, ahlaka, topluma zarar veren ifadesini görüyoruz. Çağdaş mitolojide kanserli karakterler romanlardaki egemen, pasif, huysuz, kurnaz, e, biraz daha içine kapanık, karanlık insanlar olarak ifade ediliyor. Rutini olan, sıkıcı bir hayatı olan insanları genelde kanser metaforlarıyla kullanıyoruz. Bunu da en çok Camus'un romanlarında kullanıyoruz. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla Zeki Demirkubuz'un filmin, Yeraltı filmindeki ana karakterler buna örnek verilebilir. Biraz da Durkheim'in bin sekiz yüz doksan yedide İntihar adlı eserine değinmek istiyorum. Bu aslında sosyal bilimlerde intihar kavramına ilk metodolojik yaklaşım. Durkheim bu eseriyle o zaman genel olarak inanılan ırk, genetik, işte kalıtımsal faktörlere karşı çıkarak intiharın sosyolojik bir mesele olduğundan bahsediyor. Genelde milliyet, medeni durum ve dinsel ilişkiler arasında bunu inceliyor ve intihar çeşitleri olarak kategorizasyon yapıyor. Bu kitap ayrıca sosyal bilimlerdeki ilk istatistik çalışma. bin sekiz yüz kırk bir ve bin sekiz yüz yetmiş iki yılları arasında İngiltere, Fransa ve Danimarka'daki intiharları ele alıyor. Ona göre sadece bu bölgelerde de genel olarak bir inceleme yapılması gerekiyor. Biraz sonra da anlatacağım gibi akıl hastalığı ve ırk kavramına kalıtsal nedenler aranmaması gerektiği ve çevresel nedenler üzerine anlattığında ilk olarak bencil intihardan bahsediyor. Bu tip intiharlarda birey içinde yaşadığı toplumdan kopma derecesine gelmiş ve kendini yalnız hissediyorsa bu intihar çeşidini görüyoruz. Özgeci intiharda ise bireyin topluma aşırı bağlandığı, ondan kopamadığı durumlar. Toplumun gelenekleri, toplumun adetleri kişinin üzerindedir ve kişi bunu kaldıramayarak intihar eder. Durkheim bu tür örnek olarak Hintli kadınların kocaları öldükten sonra intihar etmesi ya da ordudaki intiharları bu sınıfa koyabileceğimizi söylüyor. Anatomik intihar ise toplum düzeyinde bazı normların, bazı değerlerin kaybolmasından sonra kişinin girdiği bunalımla intihar etmesi bu sınıfa örnek. Örneğin ekonomik krizlerdeki intiharları bu sınıfa alabiliriz. Özellikle son birkaç yıldır Türkiye'deki intiharların bu kadar artması, insanların kendini Ekonomik krizin karşısında değersiz hissetmesi ve yaşanan krizler sonucunda insanların kendini öldürmesi. Buna sadece ekonomik krizleri değil de boşanma sonrası intiharları da ekleyebiliriz. Kaderci intihar çeşidi ise katı kurallar altında ezilen insanların, baskı gören bireylerin yani kölelerdeki intiharlardır. Burada bireyin davranışları başkaları tarafından aşırı düzenlenmiş olduğu için insan kendi kontrolünü kaybetmiş hissediyor. Bu nedenle ağır çaresizlik yaşayan köleler intihar ediyorlar. Durkheim kitabında bu iki bölümü açıkladıktan sonra kitabın üçüncü ve son bölümünde Durkheim insanları intihara götüren toplumsal nedenleri araştırıyor ve intihara götüren şeyin toplumsal akımlar olduğunu söylüyor. Sağlık ve hastalığın toplumsal kökenlerinin araştırılmasında toplumsal sınıf farklılıkları aslında çok önemli bir faktör. Araştırmalara göre aynı hastalığa sahip farklı sosyal statüdeki insanların yaşam kalitelerinin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. iki bin onda Adil Toplum ve Sağlıklı Yaşamlar adlı bir raporda Britanya'da aynı ciddi hastalığa sahip insanlar arasında yüzde beş zengin, yüzde beş fakir olmak üzere iki dilim seçiliyor ve yüzde beşlik zengin dilim diğerine göre yüzde on yedi daha fazla yaşıyor. Bu damgalama yani stigma kavramı ilk olarak Antik Yunan'da karşımıza çıkıyor. Antik Yunan'da köleler işledikleri suçtan sonra vücutlarında damga için ya bir kesik ya da bir dağlama işlemi yapılıyordu. Bu hiçbir zaman çıkmayan damgalama işlemine stigmatizasyon deniyor. Modern çağda ilk olarak bu damgalanmayı ele alan kişi Erving Goffman'dır. bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında kaleme aldığı bireye daha az değer verme davranışıyla sosyolojik olarak damgalanma ve hastalık üzerine ilk çalışmayı yapmış oldu. Çin'de yapılan niteliksel bir araştırma sonucunda hastaların sağlık hizmetlerinden yararlanamama sırası şu şekilde. Kadınlar, göçmenler, kırsal yerde yaşayanlar ve düşük eğitim seviyesindeki hastalar. Aynı şekilde Çin'de yapılan bir çalışmada tüberküloz rahatsızlığı geçiren kadınlar ve yaşlılar grubu ele alındığında kadınların yaşlılara göre sağlık hizmetlerine daha zor ulaşabildiği gözüküyor. Türkiye'de de buna benzer bir çalışma var. Kayseri'de yapılan bir çalışmada aktif tüberküloz hastalarıyla hayatlarının bir döneminde tüberküloz hastası olmuş insanların depresyon seviyeleri ölçülüyor. Tüberküloz rahatsızlığı geçirmiş olan insanların da depresyon oranlarının düşmediği gözüküyor. Yani insanlar tüberküloz rahatsızlığı geçse bile bu damgalamayı hiçbir zaman silemiyorlar. Bu stereotiplerin etkilendiği bir diğer alan da cinsiyet ayrımcılığı. Örneğin bir kısırlık durumunda kadınlar eşlerine göre daha fazla damgalama görüyorlar. Bu da toplumsal olarak kadına yüklenen annelik stereotiplerine örnek. herzichin bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kaleme aldığı Sağlık ve Hastalığın Sosyal Psikolojik Analizinde hem hastaların sağlık durumları hem de hastaların yanındaki refakatçilerin deneyimleri kaleme alınıyor. Günümüzde Günümüzde Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre sağlık sadece hastalığın olmama durumu değil, bedence, ruhça ve sosyal olarak tam bir huzur hali. Bir toplumda hastalık sayılan durum diğer toplumda hastalık olarak gözükmüyor. İlkel kültürlerde hastalığı ölçen bir diğer kıstas da iş yapabilme durumu. Günümüz modern toplumlarında zengin hastalığı olarak bilinen aşırı beslenme, hareketsizlik yaşam, sigara kullanımı ve alkol bağımlılığı, stresli iş yaşam koşulları gibi yaşama bağlı kalp damar hastalıkları, kanser, diyabet gibi rahatsızlıklar kronik olarak yaygınlaşmış durumda. on dokuzuncu yüzyıldan sonra dünyada en önemli hastalıkların başında epidemiolojik rahatsızlıklar artık sonuna gelmeye başladı. yirminci yüzyılda Homo economicus kavramı ile birlikte kanser ve diyabet gibi kronik hastalıklar birinci sıraya yerleşti. Paul Ehrlich bu hastalıkları üç kategorizeye ayırmış. Yıkıcı olarak hastalık, bir kurtarıcı olarak hastalık ve iş hastalıkları. Epidemiolojik çalışmalarda sıklıkla klinik buzdağı fenomeninden söz edilir. Bu bir hastalıkta kişinin belirtileri hissedip doktora gitme süresindeki farklılıkları ifade ediyor. Buzdağının görünen kısmı hastalık belirtilerini fark edip doktora gelen insanlar. Buzdağının diğer kısmında ise hastalık belirtilerini önemsemeyen veya belirtileri kendi kendine tedavi etmeye çalışan insanlar var. Bu doğrultuda geleneksel yöntemleri veya popüler tıp kullanan insanlar bir hastalığa ilişkin öznel deneyimleri yaşamasına rağmen tıbbi yardım almamaları sonucunda oluyor. Yani buradan hastalık davranışının kişiden kişiye değişebilen kompleks bir davranış olduğu sonucuna varıyoruz. Zola'ya göre hastalık belirtileriyle baş etme hastalık psikolojisiyle yakından ilişkili. Zola tıbbi bakıma karar verme süreçlerini kategorize ediyor. Bu kategoriden ilk olarak kişisel bir krizin varlığı, yani aile içinde birinin ölmesi, sosyal ve kişisel ilişkilerin engellendiğinin algılanması, yaptırımın olması, yani çevredeki kişilerden yardım alması gerektiği, kendini aciz hissetmesi gerektiği yargısı, mesleksel ya da fiziksel aktivitelerin engelleneceği algısı, belirtiler için zaman tanıma, yani zaman erteleme, şimdi değil de önümüzdeki pazartesi giderim gibi tutumlar. Bu Zola'nın bahsettiği tıbbi bakıma karar verme, yani hastalık davranışını Person hastalık rolü oynama diye bir kavram ortaya atmış. Bu kavramı Durkheim ve Weber klasik sosyal teoriyle karşılık veriyor. Aynı şekilde Freud'un psikanalitik teorisi üzerinde de tartışmalar var. Sonuç olarak hastalığın psikanalitik yapısı belirleniyor. Hastalık üzerine bilinçli davranışa karar vermede ikincil kazançların görülmesi bilinç dışı davranışlar olduğunu sonucuna varılıyor. Bir de toplumların evrimsel sürecine bakmak gerekiyor. Doğa, toplum, insan diyalektiği gittikçe farklılaşan çeşitli kurumsal yapılanmalar sonucunda ortaya çıkmış. Hastalığın tanısı da tedavi için temel bir gereksinim. Bu işlevler için hekime gitmenin yanı sıra kırık çıkıkçıya, büyücüye, belirli kişi ve gruplara gidilmek gözüküyor. Ama ilkel topluluklardan çıkıp modern topluluklara geldikçe, kalabalık arttıkça sağlık sistemindeki kompleks yapıları görüyoruz. En sonunda örgütsel kurumsal yapılar karşımıza çıkıyor.
Postmodernizm her ne kadar modern tıbbı eleştirel bir bakış açısı getirse de sonuç olarak hastanelerde tıbbi tedaviye muhtaç insanlar yaşam sürelerinin uzaması ya da kronik hastalıkların tedavisi gibi ortadan kalkmış değil, aksine daha da fazla artmış durumda. Çin'deki bu çalışmanın yanı sıra Karayipler'de bir kan hastalığı olan orak hücre anemisini biyolojik olarak daha savunmasız olduklarını görüyoruz. Karayipler'de hipertansiyon ve kan hastalığına ölme oranı dünyanın geri kalanına göre daha yüksek. Fakat bu insanlar tedavi için kurumlara başvurduğunda şizofren olarak teşhis görmüşler. İnsanlar da akıl hastanesi ve benzeri gibi yerlere gitmek yerine tedavide ilkel metotlara yönelmeye başlamışlar. Yapılan bir çalışmaya göre etnik azınlık grup üyelerinin Britanya vatandaşı beyazlara oranla zihinsel hastalık teşhisi olma oranları diğerlerine göre daha yüksek. Akıl hastanelerinde her beş kişiden biri siyah veya azınlık etnik gruplarından gelmekte. Asyalılar kalp ve damar hastalıklarında dünyanın geri kalanına göre yüzde elli daha muzdarip. Aynı şekilde diyabet oranları da böyle. Ayrıca bazı etnik gruplarda düşük yapma, çocuk ölüm oranları, doğduktan sonra çocukların ölme oranları, Afrika, Karayipler, Pakistanlar ve Bangladeşlerin yüzde elli ile yüzde otuz arasında herhangi bir hastalıktan muzdarip olma oranları var. Ciddi hastalıklar açısından baktığımızda bu etnik gruplardaki farkı daha fazla görüyoruz. Örneğin son yirmi yıl içerisinde kalp krizi geçiren siyahların beyazlara yüzde yirmi daha fazla oranı var. Amerika'da H I V virüsü taşıyan yüzde kırk üçü Afrika kökenli Amerikalılar var. yirmi beş kırk dört yaş arası Afrika kökenli Amerikalıların ölüm nedenleri arasında kalp hastalığı, kanser, kazalar ve cinayet geliyor. Hastalık ve ceza metaforlarını burada bırakmak istiyorum fakat bu konuda ilgimi çeken çok fazla araştırma oldu. Bu nedenle bir dahaki videoyu sadece Foucault ve feminist teori üzerine çekmeye karar verdim. Araştırma yaparken kullandığım kaynakları aşağıdaki linkte paylaşacağım. O zamana kadar sağlıklı ve güvenli kalmanızı dilerim. Ayrıca lütfen Zola'nın bahsettiği gibi hastalık belirtileriyle baş etme süreçlerine dahil olmayın. Hastalıkları yıkıcı değil de kurtarıcı olarak görebilmemiz dileğiyle.